Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'ın başarılı kadın yarışmacısı, geçen yıla damga vuran Aleyna Kalaycıoğlu, sosyal medya hesabından takipçilerinin sorularını yanıtladı. Survivor'da özleyenler için Kalaycıoğlu müjdeyi verdi. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce Aleyna Kalaycıoğlu'nu sevenler ve başarılı bulanlar videoya bir beğeni bıraksınlar. Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını yaptığı ve reytinglerde bu yıla damga vuran Survivor All Star iki bin yirmi iki Birleşme Partisi'nde birbirinden güzel sürprizlerin hem yarışmacıları hem de izleyicileri beklediğini biliyoruz. Bu sürprizlerden biri de Survivor All Star'ın başarılı kadın yarışmacılarından olan Aleyna Kalaycıoğlu. Aleyna Kalaycıoğlu bir hayranının Survivor All Star Birleşme Partisi'ne katılıp katılmayacağı sorusuna yirmi üçünde orada olacağını ve Birleşme Partisi'ne katılacağını duyurdu. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.